3, 2, 1. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Susar mısın?
Tabii.
Şimdi size bugün bir sürprizimiz var. Yanımda kim var? Kim var? Kim var? Kim var? Melih Susal. Kim o? Mutfakpsikopatları. O kim?
Kendi çapında bir şeyler yapıyor.
Ne haber?
İyilik olacak. Sen nasılsın?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gözlüğün çok hoş. Nereden?
Çok sağ ol. Teşekkür Ray-Ban.
Ray-Ban.
Tabii.
Arkadaşlar bugün Minik'le ikinci videomuzu çekiyoruz. İlk video Gurme Diyet Özlem'le çektik. Ama yayına bir türlü alamadık işlerimizden dolayı. Bugün ikinci konuğum ve uzun vadeli konuğum diyebilir miyim?
Diyebilirsin.
Melih yanımda.
Evet.
Melih ne yapıyor? Çok kısa bahset. Sonra benim arkadaşlara iletmek istediğim notlar var. Süren başladı.
Kaç dakikam var?
5. Melih, özür dilerim yine lafını kestim ama.
Evet.
Bekarmış. Artı yemek yapıyor. Artı tek yaşıyor. Başka marifetin var mı?
Kanka enstrüman var işte bir tane biliyorsun.
Aa, gitar var. Nasıl gidiyor gitar?
Gitar var. Güzel gidiyor. 4 aylık bir süreçte hiçbir şey yok.
Şurada neyi tutuyorsun? Ne var orada?
Ne var ki?
Burada kol dayama yok ki, ticari gibi böyle minibüs gibi.
Şu araya soktum elimi, oraya şey, yemek falan yerdik. Sonra geri bırakırdım onu.
Bu detayı da bizimle paylaştığın için teşekkür ederiz.
Evet.
Şimdi neredeyiz?
Şu anda Yeniköy'den Sarıyer istikametine doğru.
Yeniköy'den. Bak şu Tarabya Oteli var ya.
Evet.
Hayatımda bir kere burada mutlaka kalmak istiyorum. Ama seninle değil.
Zaten ben niye kalacaksın ki yani burada?
Yok, seninle kalmak istemiyorum. Şu otel yıllarca durdu biliyorsun.
Evet. Evet.
Sonra kim aldı bilmiyorum.
Evet.
Bir grup aldı bizim.
Grup hepsi.
İyi günler. Teşekkürler.
Evet.
Abi ne yapalım biliyor musun?
Zevzeklikte bir dünya markası olduğunu
Teşekkürler. Yüksel balığı bilir misin?
bilmez olur muyum?
Aa, neyiyle meşhur?
Yükseliyle.
Güzel olur.
Otursak böyle bir sohbet etsek, sana sürprizlerimi açıklasam diyorum.
Aynen. Anlat bakayım birazcık ya. İpucu ver ya.
Şimdi anlatıyorum. Hazır mısın?
Ya bak şimdi ben şöyle bir tahminim var.
Evet.
Ben şimdi yemekle memekle uğraştığım için hani bir şey var böyle yemekle alakalı bir şey olacakmış gibi geliyor.
Evet.
Bir de sen ne düşünüyorsun mesela?
Başka ne olabilir ki zaten? Ne? Bihter'in yalısı aklıma geldi şu an. Burada değil miydi Bihter'in?
Ha biraz daha ilerideydi galiba.
Şurada ileride değil mi? Solda.
Şurası beyaz olandı galiba.
Ha, otoparkta girişi vardı değil mi şurada?
Aynen, aynen.
Bu arada biz Sarıyer'e geldik.
Tamam, ne güzel.
Şurası nasıl? Sana sürprizimi açıklayacağım bir yer arıyorum.
Hadi açıkla bakalım. Yer aradığına göre bir şeyler yaptıracaksın bana.
Sana şimdi bir sürprizim var.
Şimdi bak buralar birazcık esiyor.
Esiyor. Evet. Sana bir sürprizim var.
Evet.
Sürprizimi açıklıyorum.
Açıkla.
Ne almışım göster.
Makarnamız var.
Evet.
Norveç spagetti. Sarımsak.
Tahminler geliyor mu? Domates.
Domates. Sen var ya tava.
Bak bak orada ne var?
Oo, fesleğen.
Fesleğen.
Ben de diyorum nerede yapacağım bu yemeği ya?
Tüpümüz.
Demek ki bunun içinde yapacağım ya.
Kanka tüp var. Tüpümüz var. Kaldıramazsın tek elle. Dikkat et, parmağın incilir.
Aa. Peki şimdi olacak. Önce şu makarnayı haşlamakla başlayalım.
Tamam. Başlayalım.
Makarnamız hazır olsun. Ondan sonra onu böyle sosunu hazırlayayım.
Tamam.
Yapalım.
Ben o zaman suyu kaynatıyorum.
Suyu kaynat abi. Bagajda makarna aynı.
Hala bagajın kapağını da falan kapatayım.
Rüzgarımız kesilmez.
Şimdi ne yapıyorsun? İlk
Şimdi Olcay, ilk ne yapıyorum biliyor musun? İlk. Şimdi makarnanın suyu orada ısınıyor ya. Sos yapacağım. Onu da burada arabasını şöyle manzarayı göster. Bak neredeyiz, nerede yemek yapıyoruz.
Boğaz'ın tam ortasında.
Böyle bir ortamda, şöyle bir ortamda yemek yapıyoruz yani. Şimdi aslında basit bir yemek yapacağız. Ne yapacağız? Sarımsaklı, fesleğenli, domatesli, taptaze, açık havada bir spagetti hazırlayacağız. Şimdi başlıyoruz. Olcay, sarımsaklar nasıl?
Mükemmel. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen onu hızlıca söylersen. Spagetti yapıyoruz.
Olcay, şimdi spagetti yapıyoruz.
Tamam, neler kullanıyoruz?
Sarımsak, domates ve fesleğen, taze fesleğen bir spagetti yapıyoruz. Malzemeler biz şimdi kendimize göre yaptığımız için bunları böyle ince... Sen gel, ver bana kamerayı. Şuraya su dök de yıkayayım şunu şöyle bir. Yavaş, yakından dök, yakından çocuğum, yavaş yakından dök. <laughs> 5 kilometre ileriden döküyor. Biraz daha dök.
Tamam yeter abi, su bitiyor ya.
Tamam. <laughs>
Nasıl, güzel mi domates?
Bak bakalım.
Kafayı yedik. Öf öf öf. Sarımsağın kokusu şu an böyle böyle geliyor. Nerede?
Baharatlar burada. Olacak. Tuzumuz. Makarna sosumuz var. Bu makarna ve pizza baharatı olarak geçiyor. Marketlerde var. Yalnız olacak, ben sana bir şey diyeyim mi? Güzel görünüyor değil mi?
Ağzım sulandı.
Bir parça daha istiyor sanki.
Ağzım sulandı. Bu kesmezse Nusret'e gidelim. Sadece spagetti yiyelim.
Spagetti mi?
Evet.
Yoksa spagetti mi?
Spagetti. Almanlar öyle demiyor mu spagetti?
Şipa. Şipa. İşte herhalde öyle diyorlardır. Oğlum bir şey söyleyeyim.
Denize doğru gel gel.
Yediğimiz belki en güzel makarna bu olabilir yani. Ben sana söyleyeyim yani.
Çok iyi duruyor ha.
Vallahi güzel duruyor.
İnanmayacaksınız ama ne yaptık? Tabakları görüyor sadece şöyle.
Gösteremiyoruz tabii ama üstünde yağ oldu ha hocam.
Hadi be, alırım sana yeni parça.
Hemen gel alır mısın?
Makarna yaptık şu an. Deniyoruz.
<laughs> Oğlum. İyi değil mi?
Çok iyi.
Değil mi?
Ve tüpsüz haliyle. Çok acıkmışım.
Vallahi
Videoyu beğenmeyi, like, <laughs> kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.
kanalımıza abone olmayı, linkleri paylaşmayı.
Öpüyorum sizi.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.